İsmim Sezer, 1995 Amasya doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. 6-7 senelik bir mesleki tecrübeye sahibim. Tam anlamıyla Mehmet Şef'in tabağı aslında bu. Bayılacağını düşünüyorum. Başarılı olacağımı düşünüyorum bu tabakta. MasterChef'in gizli forveti gol atmaya geliyor. Beni bekleyin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. İsmim Sezer, Sezer Dirican. 1995 Amasya doğumluyum. 5 senelik, 6 senelik bir mesleki tecrübem var şefim. 7 ay kadar ara verdim. Bir aydır, 1,5 aydır aktif bir şekilde çalışıyorum.
Niye ara verdin?
Askere gittim, geldim. Sonra bir oturmak, gezmek aslında bir iyi geldi. Çünkü 5 senedir aralıksız çalışıyorum. Hiç boşluk vermeden. Bir oturmak, dinlenmek, hazır kış ayını evde geçirmek iyi geldi. Tekrar başladım, aktif bir şekilde çalışıyorum.
Ne yemek yapacaksın?
Kral yengeçli bir harcım var. Karides hamuru yaptım sizin için. Makarna gibi suyu da pişirdim.
Bir mantı.
Köşede sererek. Aslında
Bir mantı yorumu.
Hayır hayır, Esra yapmıştı ya, hatırladın mı?
evet, bir mantı. İçerisine dolgu yapacağım.
Evet.
Karidesten hamur yaptın değil mi?
Evet, karidesten hamur yaptım.
İçine de yengeç doldurdun.
İçine de evet yengeç koyacağım, saracağım, rol şeklinde vereceğim ama şefim. Uçlarını birleştirip mantı gibi yapmayacağım.
Vallahi canlıyız. Biz de özellikle Türk mutfağı yorumları bayılıyoruz yani.
Türk mutfağı değil ki bu.
Mantı.
Mantı değil, ravioli.
Mantı dedi.
Sen var ya hayırlısıyla başla bence abi. Burada kavga çıkacak şimdi.
Karış, ben başlayayım şefim. Hemen başlayayım şefim.
5 dakika süren var, süren başladı.
Çok teşekkür ederim.
Sezer mantı dedi mi demedi mi?
Mantı dedim şefim. Ama önceden mantıydı, onu da size anlatabilirim. Önceden mantıydı, daha sonrasında tabakta bir karar aldım.
Ravioli oldu.
Hızlı bir karar aldım. Karar değişikliğine gittim. Son halini daha çok beğendim. Eminim ki siz de beğeneceksiniz şefim.
İnşallah her şeyi hazırlayıp koymadın oraya.
Hayır, her şeyi hazırlayıp koymadım şefim. Sosuna son bir dokunuşum var. Şu kalacak burada.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
5 senelik bir mesleki tecrübem var şefim. 5 senelik bir mesleki tecrübeye sahibim. Dediğim gibi ufak bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ama hala aktif bir şekilde çalışıyorum.
Kral yengeç mi bu?
Yes, özür dilerim, evet.
Yes mi?
Yurt dışında çalıştın mı hiç?
Hayır şefim.
Yabancı şefin oldu mu?
Hayır, olmadı şefim.
Peki yes şef kim dedirtiyor abi size o zaman?
Niye o kadar az koyuyorsun?
Niye yes şef diyoruz mesela?
Hoşuma geldi. Karışmasını, özleşmesini istiyorum şefim. Tuz kullanmadım. Sosum haliyle tuzlu.
Niye yes şef diyoruz mesela? Evet şef demiyoruz.
Daha cool şefim.
Haklısınız şefim.
Ha? Hayır hayır abi.
Haklısınız şefim.
Sebebi var.
Aslında bilmiyorum bu aslında böyle bir yapışmış bir şey sanırım şefim.
Öğrenmek istiyorum.
Bu aslında böyle bir jargon gibi olmuş sanırım bir yerde.
Ha. Acaba nereden başladı bu?
Sanırım Birinci Dünya Savaşı'ndan gelen bir alışkanlık bu.
Ya. Oğlum bak uydurma şimdi.
Yani sanırım.
Güzel güzel konuşuyoruz şurada.
Yes Chef mi Birinci Dünya Savaşı'ndan gelmiş?
Ha?
Dünya şimdi okuduğum hikayede böyleydi. Bunu
Ha.
Ha, nasıl?
tabaktan sonra anlatayım size istiyorsanız.
Söyle, söyle.
Birinci Dünya Savaşı'nda sanırım bir yemek yapacak bir takıma ihtiyaç duyuluyor şefim. Ve bunları da işte girdileri çıktıları, ürünleri takip edebilecek rütbelilerden seçiyorlar ve altında çalışacak erler oluyor diye biliyorum. Böyle okuduğumda hikayede böyleydi.
Tabii ki.
Ve daha sonrasında işte Yes Chef olayı oradan geliyor. Askeri düzen eğitimiymiş gibi.
Hiçbir şey anlatmadığının farkındasın değil mi şu anda?
Hiçbir şey anlatmadım, evet.
Hiçbir şey anlatmadın.
3 dakikada kaldım.
Bir de abi Birinci Dünya Savaşı'nda yabancı askerlerin yapmış olduğu bir şeyden bize ne Türkler olarak?
3 dakikada kaldım.
Ha.
Haklısınız.
Niye yes chef diyoruz yani?
Evet şefim, haklısınız.
Birinci Dünya Savaşı'nda olmuş ama.
Değişik bir yemek geliyor ha.
Umarım beğeneceksiniz.
Heyecanlıyız. Bak çok heyecanlıyım. Yemeği bekliyorum. Bu yemek bitmezse olay çıkarırım. Bir dakikam var.
Evet şefim.
Ne kaldı koyacak şimdi?
Şefim şunları koyacağım ama bunların soğuklar. Isınması gerekiyorlar.
30 saniye.
Hadi! Çabuk.
Oğlum ne koyulacak buraya? Koy hadi ya.
Ben sosunu koyacağım, bırakıyorum.
Hızlı biraz.
Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 1. Bırak.
Yukarıda.
Vallahi koydun en sonunda. Vallahi koydun yani.
Nereden buldu bu karidesi?
Karidesi gelirken aldım. Balıkçıdan aldım, Bakırköy'den aldım şefim. Kendi ellerimle seçtim.
Ne cins karides yani?
Jumbo karides.
Yerli mi? İthal mi?
Yerli, yerli. Ege'den geldiğini söylediler. Mavi kuyruk aradım aslında. Mavi kuyruk karides aradım.
Mavi kuyruk ama çok daha küçük olurdu.
Hı hı. Kendi etini kullanıyorum. Etini hamur kıvamına gelecek kadar çekiyorum. Daha sonrasında bir ısıya uygun poşete koyup suyu da pişiriyorum. Orada narenciye sosum var şefim, ballı. Pırasa için uygun olacağını düşündüm.
Narenci hangi narenci var burada?
Limon, lime, portakal var ve greyfurt var şefim. Çektiriyorum. Sakin, yavaş bir şekilde. Daha sonrasında içerisine bal ilave ediyorum. Çok minik miktarda yoğurt yağı var içerisinde. Almışsınızdır önceden tadını. Pırasalar önce sotelendi şefim. Daha sonrasında içerisine ananas ilave ettim. Ananasla beraber pişirdim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Bu ju mu?
Aslında biski sosa birazcık kaçırdım kıvamını.
Hı.
Bilinçli bir şekilde. Tabakta daha güzel durduğunu düşündüğüm için. Normalde balık stok kendim yaptım. Balık stok, burada da narenciye sosum var. Narenciye sosla beraber ortada birleşiyorlar. Bisk sosum aslında şefim tek yediğinizde çok tuzlu. Ama narenciye sosla beraber karıştığı zaman şu anda yaptığınız gibi inanılmaz bir tadı olduğunu düşünüyorum.
MasterChef seyrediyor musun?
Seyrediyorum şefim.
Daha önceki sezonları seyrettin mi?
Evet, son 20 günüm bir fiil geçmekte.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Kaşık şefim.
Ne işe yaradığını biliyor musun?
Atılıyor şefim o.
Niye?
Beğendiğiniz bir tabağa atıyorsunuz diye düşünüyorum.
Beğendiğimiz hiçbir tabağa atmıyoruz. Bu tabak üzerine bizim artık söyleyebilecek sözümüz yok dediğimiz zaman atıyoruz. Bu tabağı ben daha iyi yapamazdım dediğimiz zaman atıyoruz. Bu tabakta eleştirecek hiçbir şey yok dediğimiz zaman atıyoruz. MasterChef tarihinde ilk defa elemelerde kaşık gelecekti.
Ama
Ama maalesef sen şu anda sadece görüntüsüyle yetineceksin.
nasıl uygun görürseniz şefim.
Çünkü ve büyük hayal kırıklığına uğradım. Pırasada çok küçük bir sıkıntı var, biraz fazla diri.
Okey şefim, haklısınız.
Eğer ki o pırasada yaptığın karides ve yaptığın sos kıvamında olsaydı, MasterChef tarihinde ilk defa birinci tur elemelerinde kaşık alan yarışmacı olacaktın. Gerçekten sunumuyla, dekoruyla, sadeliğiyle, narenciye sosunun derinliğiyle mükemmel bir tabak.
Çok teşekkür ederim şefim.
Yanındaki nori ve nori de çok güzel, yaptığın da çok güzel. Bir de bana çok büyük bir ters köşe yaptın. Ben zannettim ki karidesi siyah mürekkeple bulayıp içine de yengeci doldurduğunu zannettim ben.
Hayır yok şefim.
Sonradan o çıkınca daha da büyük sürpriz oldu. Kocaman bir evet ama gerçekten çok yazık oldu.
Teşekkür ederim şefim. Dikkat alacağım.
Ben Somer'e sadece şey ekleyeceğim yani. Ki bunu MasterChef içerisinde eğer ana kadro girebiliyorsa faydası olacak da iyi anlatmam gerekiyor yemekleri. Çünkü sen ilk geldi gerçekten bende ki benim Türkçe alakası yok inan ki bu sefer senin alakası yani.
Çok haklısınız şefim.
Çok başka bir yemek bekledi. Tabii ki de ters köşe oldu çünkü bize sürpriz oldu. O için de sürprizi mutlulukla ve koskocaman bir evet geliyor sana.
Acaba diyorum o da etkiledi mi bizi? Yani bu kadar iyi anlatsaydı bu kadar etkilenmeyebilir miydik?
Normalde mantı gibi yapacaktım şefim. Aslında Kayseri mantısı gibi yapacaktım ve norinin üzerinde olacaktı. Sos etrafında olacaktı. En üstünde Havyarlar olacaktı vesaire. Son halini bu şekilde yaptık.
Yani tabakla ilgili konuşacak bir şey yok bence.
Çok teşekkür ederim.
Bence yerele, farklı mutfaklara da çalış. Ama bu tabakla ilgili konuşulacak tek şey helal olsun kelimesi dışında bir şey olamaz. Tebrik ediyoruz ve bu aşamada böyle bir tabakla katıldığı için de hem teşekkür ediyoruz hem tebrik ediyoruz. Çıtayı biraz yüksek tuttun.
Çok teşekkür ederim şefim.
İnşallah bundan sonra da böyle gidersin. Gel bakalım.
Ah o pırasa. Ah o pırasa diyorum.
Hı, değil mi? Tabii. Mükemmellik için gerekiyor.
Teşekkür ederim şefim.
Başarılar.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Adamsın adam adam.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Aa, yok. Oğlum kaşık.
İçerisine oldu.
Kaşık.
Ne oldu?
Bir eleme turunda kaşık ucundan kaçtı. İnanabiliyor musun? Kaşığı çıkarttı Somer Şef. Salladı, salladı, salladı ve cebine koydu. Abi şaka yapıyorsunuz ya.
Biz o kaşığı yarışmada attıracağız. Bir attıracağız.
Hadi ya. Bir tanesi. Of, geliyor muyuz? Önlüğüm nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok yakıştı.